Çok konuşmayacağım arkadaşlar. Sessiz bir gameplay olsun istiyorum. Oto ayarlayalım. Seviliyoruz. Oha, çok güzelleşti. Alışık değilim. Neyse. Ee, sıradan bir gameplay videosu olsun istiyorum. Yani. Seviliyorsunuz. Ne lan? Evet. İyi seyirler. Normalde kasardı da kasmadı. İyi, güzel oldu. Ama ben yine de eski ayarlarına döndüm de ne olur ne olmaz.
Kolay oldu sanki ya. Hiçbir şey yapmadık. Şahsen ben yapmadım yani. Neyse, G G. Güzel oyundu. Bakalım ne ödül verecek bize. Bunu alır mıyım? Kesinlikle almam. <laughs> Nedir ya? <laughs> Çok iyi ya. Dur bakalım, düşünelim. İşte bana böyle geliyor. Ne yapacak bir şey yok. Neyse, diğer oyunda devam edelim arkadaşlar. Birleştirir miyim? Evet, birleştireyim. Sizi niye uğraştırayım? Yani bekleteyim, özür diliyorum.
Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Ara sıra böyle aksaklıklar olabiliyor maalesef ki. Ama sağlık olsun diyoruz ve işimize geri dönüyoruz. Nasılsınız, iyisiniz, iyisinizdir inşallah. Evet, cumartesi günü. Kargalar ötüşüyor veya konuşuyor veya herhangi bir şey de konuşmuyorlardır. Bilmiyorum. Bu, bu şimdi şey Detective Tapp mi oynasam, Kate Dance mi oynasam acaba? Veya şey de olabilir, Mac de oynayabilirim ama Mac'te hiçbir özelliğim yok. Yine Call of Duty'den de devam edebilirim aslında. Çok fazla seçenek var, hadi bakalım. Bir dakika, ben seçim yapmış mıydım orada? O şu kasmaya bakar mısın? Bir dakika. Ha, şunu ayarlamam gerekiyordu, iyi oldu. Eğitim hesabı bağla, grafikler. Kardeşim otuz edin ölüyor. Ha, şöyle oyun kendine gelsin. Ha, ses düzeyim. Hmm. Tamam hadi bitirelim şu işi. Hmm. Detective Tapp O P. Kate Denson daha da O P. Hmm. Boss. Of, bunun kostümü çok pahalı. Şuna bakar mısınız? Ne fark ediyor? Boss. Daha şey, çalara daha iyi. Pusarız öyle söyleyeyim. Ee, evet, stratejimiz bu olsun. Daha havalı olur. Bir dakika. Bu sadece hızlı sürünürken kan e, pardon iyileşmemi sağlayacak da. Ben onu Unbreakable'a destekleyebilirim ama Unbreakable'ımda olmadığı için başka bir şey almayı tercih edeceğim. O ne? Hmm, çok zor bir seçim. Aslında evet ya.
Bitirelim şu işi, boşver gitsin. Neyse, oyun başladığında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ee, evet aynı karakterlerle. Aynı karakterler ne ya? Aynı karakterle devam ediyoruz. Bitirelim şu işi ya. Yani güzel bir maç olsun. Bir de camper çıkıyormuş. Ay hiç sevmiyorum camperları. Ay işin kötü yanı camper geliyor. Takım totem <laughs> temizliyor. Allah Allah. Ya da boşuna hit yiyor. Daha da kötüsü kurtarıyor. Ama ama e, yani katil de dibinde olduğu için hemen öldürüyor. Yani demek istediğim e, kancayım kancadasınız. Kasmaz mısın? Teşekkür ediyorum. Şunu hemen bir otomatiğe alalım. Oh. Şuradaki fog falan yok muydu fog? Otomatik diyorum. Şey oluyor. Neyse. E, kancadayım diyelim. Yok arkadaş, bu böyle olmaz. Ben şunu bir otuz alayım. otuz F P S. Şu F P S drop'u görüyor musun arkadaşım ya? Yok arkadaş, bu böyle olmaz. Ayarla şunu, grafiği ortaya. Bir kendimize gelelim. Bu video sesi olmasın. Abi o lan koşsana. Beş mi değil bu. En mantıklı seç. Tehlike hareketler bunlar. Çok tehlikeli.
Sandık açak. Hala beş jeneratör ve biri öldü. Şu an katil önde. Bizim en az bir tane jeneratör olması gerekiyordu. Öldü yine. Çünkü bir yere saklandı. Oh, nice. Okey. Hadi telafi edelim. Hmm, şimdi. Katilden uzak ve ideal. Buraya gelmez ya. Gelirse zaten basement'a inerim ya sessiz sakince. Orada işimi hallederim. Oha, tamam. Tamam arkadaşım. Sıkıntı olay. Şöyle bir saklanayım. Ya ben bastım ama işte sağ olsun. Çok özür diliyorum arkadaşlar ama gözünüzü şöyle bir kör edeceğim. Yani emek, size güzel bir şey sunmak istiyorum. Ama maalesef ki bazı şeylerden fedakarlık etmek zorunda kalıyorum. Allah geliyor. Adam ölüyor ya. Dur kurtarayım. Koş, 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 koş. Al onu, al onu, al onu, al onu, al onu, al onu. Yapacak bir şey yok. Unlock bro diyorum, başka bir şey demiyorum. Ben birkaç dakika şunu yapayım. Kaybettik bu maçı. Benden size demesi, kaybettik. Ama olsun. İki kişi miyiz? Aa, iyi geldim. Gel bitirelim şu işi. Hareket yapma. Aksi halde canını alırım. Hadi bakalım. Dayı o taraftalar, sen beni ilgilendirmiyorsun. Ulan bizim şey neredeydi? Ha, buradaydı. <clears throat> Şunu üç yap iki yapabilirsek ne mutlu.
Yaptıktan sonra direkt basement'a ineceğim zaten de. Büyük olasılıkla bunu tekrar düşürecek. Almayı deneyecektir. Ee, aa almadı. İyi güzel. Nice. Herkes de aynı yere düşüyor ya. Unlock bro. Allah oha. Demek ki biri onu blokluyormuş, değil mi? Ama çok ayarlamamışlar sanırım. Onu yaparsam kendimi belli etmiş olurum. O yüzden onları parçalamak istiyorsun. Onu parçalamak istiyorsun, evet. Parçala onu. Güzel. Şimdi etrafta dolanacaktır büyük olasılıkla ve beni bulacaktır. Ha, aptalca. Ha, şu tarafta gitmeyi denerse ama hani dolanmayı tercih ederse çok akıllı bir hareket yapacak. Ama yapmazsa ballıyız demektir. Ballıyız. Şunu belliyim de bari çok fazla gerilemiş olmasın. Çünkü gerileme olabiliyor. Hop bırak. Zaten onları kurtardım. Gel ablacığım buraya. Lan bir dur. Kaç ablacığım kaç. Ben seni kurtaracağım yalnız. Ben polisim. Bize de bu yakışırdı zaten. O bitti aslında. Yapsın onu. Bir dakika dur. Az dayansın, ben onu yapacağım çünkü. Onu yapıp oraya çekeceğim. Korkutacağım birazcık katili. Oo güzel, çok güzel. Gördüm onu. Yap yap. Yap. Gelecektir buraya. Gel bakalım. Ama dikkat dağıtmış olmam gerekiyordu değil mi? Senin oradan öyle gitmen gerekiyordu. Bunu yani dediğim daha beter oldu. Nerede düştün? Sen nerede düştün? Düşeceğin yeri. Selamun aleyküm reis. Hayatımda yapacağım en büyük hatayı yaptım ama yapacak bir şey yok. Dik ilerlemem lazım bu yüzden. Abi, astık. Oh. Testereyle gelecek bak sana söylüyorum. Çalıştırdı şu an. Yok. Çalış şimdi geliyor.
Saklan. Güzel arama tekniği, bunu sevdim. Bunu ben de yapıyorum. Güzel. Şimdi birazcık generator yapalım. Hadi bakalım. Şarjımız yüzde yirmi dört. Çekişmeli bir maç geçiyor şu an. Ve güzel bir beceri denemesi. O düşerse yapacak bir şey yok. Allah'ım, sınırda. Nice. Let's go, let's go, let's go. Tekrar olacak mı? Tekrar olacak mı? Gel dostum. Hadi lütfen. Hız kazandı en azından. Ama ben onun için uğraşmıştım ya. İşte uğraştığımız şey bir saniye kalmadan gidiyor. Geliyor mu Reisül Müstesak? Yavaşça. Ya, e, yapacak bir şeyim yok kardeşim. Aldı da onu. Neyse ben şu jener- jeneratörü yapayım. Aa, o ölecek değil mi? Şöyle ortaya çıkmadı. Kapak da ortaya çıkmadı. Bakalım action'lı bir zaman geçiyor arkadaşlar. Neyse. Aklın ucuna geleceğini zannetmiyorum. Ee, şeylere, jeneratörlere bakmasını. Bu bittikten sonra direkt oraya gideceğim çünkü. Aslında aptalca. Ama düşünsenize abi. Bilmiyorum. Ben jeneratör yapmayı daha çok seviyorum. Yani kaybedeceğim maçı ama sen mal mı? Bu mal mı? Şşş. Güzel yukarıda. Ne oluyor lan? Oğlum gider misin artık başımdan? Sıkıntılı eleman bu.
Ne bağırıyorsun lan? Jeneratöre gidiyorum aslında da. E, Abi yok böyle bir şey ya. Bekle. Havamızı atak. Lan gelsene buraya, atlama yapıyorum. Gel buraya. Gel buraya. Havamızı atacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ova. Ova. Hareketi kes. Oğlum bu nerede? Şimdi aşağıdan bir şey almak istiyorum da. Ama böyle bitmemeliydi ya. Ama başla gitsin. Kaç, kaç gitsin. yedi bin iki yüz, yedi bin beş yüz, özür dilerim. Ay, man down. Okay. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.